Tsubasa, bu şekilde Brezilya'ya dönmek zorunda kaldığım için özür dilerim. Eğer sana hoşça kal deseydim, gitmekten vazgeçebilirdim. Tabii ki sana koçluk yapacağım. Hı? <laughs>
Roberto!
Roberto, futbol kariyerini gözündeki rahatsızlık yüzünden bitirdi. Ama gelecekte seni görme fırsatı bulacağını söyledi.
Tsubasa, sana bir not bırakıyorum. Bu notta sadece teknik konularla ilgili bilgiler olmayacak. Aynı zamanda benim profesyonel futbolcu olarak üstesinden geldiğim tüm zorlukları bulacaksın. Bu sana bazen yardımcı olacaktır. Her türlü engelin üstesinden geleceksin. Seni tekrar görmeyi ümit ediyorum.
Roberto!
Tsubasa daha maçın ilk beş dakikasında konsantre oldu.
Bu maçı alacağız.
Tsubasa, hadi oğlum. İyi gidiyorsun evlat, konsantre ol.
Tamam. Roberto Japonya'dan ayrıldığı zaman ilk karşılaştığımız sahaya gitmiştim. Pekala çocuklar. Başlayalım artık.
Tsubasa! Tsubasa! Tsubasa!
Çok üzgündüm. Günlerce ağladım. Onunla birlikte geçirdiğimiz günleri düşünüyordum.
Roberto! Roberto!
Ha tamam. Yani eski okulunda da futbol oynadın öyle değil mi? Hmm.
Evet.
Bugün önemli bir maçımız var. Yani bir hile yapmaya bile zamanım olmayacak dostum.
Önemli bir maç mı?
Hı hı.
Nankatsu futbol takımının kaderi Suitetsu'ya karşı oynanacak bugünkü maçta değişecek. Gol atmanızı istiyorum. Yapabileceğinizin en iyisini yapacaksınız.
Ha, hiç fena değil Tsubasa.
<laughs>
Misaki, Tsubasa hangi pozisyonda oynayacak?
Hepimiz Hiroshi'yi koruyacağız. E, ve e, sonra Tsubasa da e, şey e, geride oynayacak defansta. Nasıl Tsubasa?
Tamam.
Pekala, hadi gidelim çocuklar.
Tanıdığım en iyi kaleci olan Wakabayashi'nin kaptanlık ettiği Suitetsu'ya karşı oynamıştık.
Hadi koşun, koşun.
Bu bizim ilk maçımızdı.
Hadi al.
Lanet olsun.
Tamam. Şimdi gol atmanın tam zamanı.
Orada. Tut şunu.
Ah.
O da neydi öyle? Ah. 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 Başardım.
Nakatsu'ya karşı gol attığınız için heyecanlanmayın.
Ha, işte geliyoruz. Bizi bekleyin.
Ama Ishizaki hiçbir zaman pes etmedi.
Tsubasa, ceza sahasına doğru ilerle. Hadi bakalım.
Pekala.
Tamam, al.
Hey!
Al şu topu hadi.
E, e.
Ne?
İşte orada.
Hiç sanmıyorum.
E, e. Al bakalım Wakabayashi.
Hayır.
E, ha? A, a,
Ya! Aa!
Evet.
Evet, başardık. Evet, sonunda gol attık.
Ve sonunda Wakabayashi'ye gol attım.
Buna inanamıyorum.
Ben Wakabayashi. Senin adın ne?
Adım Tsubasa Ozora.
Tsubasa Ozora. Gelecek sefer gol atamayacaksın.
Aa.
Bir daha bana gol atmana asla izin vermeyeceğim Tsubasa.
Deneyeceğim. Başka bir tane daha gol atmayı deneyeceğim.
Hadi gidelim buradan çocuklar.
Sonra Roberto bana profesyonel bir futbolcu olabilmem için fırsat verdi.
Al bakalım. Aa!
Ha?
Yaptığı şutlar hepimizi serseme çevirmişti.
Ben Roberto Hongo. Tanıştığımıza sevindim.
Sizinle tanıştığımızda çok memnun oldum.
Ne? Roberto Hongo mu?
Evet Manabu, neden bu kadar şaşırdın ki?
Brezilya. Aa, hayır, bu olamaz. Siz F C Brancos'ta iki yıl boyunca orta saha oyuncusuydunuz ve aynı zamanda Brezilya milli takımında oynamıştınız, öyle değil mi?
Hı? Evet.
Olamaz. Siz Büyükler Ligi'nde gerçek bir profesyonelsiniz efendim.
Roberto, acaba böyle vurmayı nasıl öğrendiğini bana söyleyebilir misin?
Eğer futbolda iyi olmak isterseniz, hatırlamanız gereken sadece bir şey var çocuklar. Tsubasa'nın da söylediği gibi futbol topuyla mutlaka arkadaş olun.
Olağanüstü bir vuruştu. Bu şut beni çok etkilemişti.
Ah,
Roberto bize futbolla ilgili pek çok şey öğretti.
ah, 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 ha, ah. Yapacağım.
İlkokul turnuvalarının final maçında Roberto Nankatsu'ya koçluk yaptı. Birçok şeyi ona borçluyuz. Şu an oynadığım futbolu ona borçluyum.
Nankatsu!
Bu Suitetsu ve Nankatsu arasındaki son maç.
Nankatsu!
Suitetsu başlama vuruşu yapacak. Başla!
Hadi Tsubasa!
Bu Wakabayashi ile oynadığım ikinci maçtı.
Hadi bakalım ufaklık. Göster kendini.
Ah. Harikasın Ishizaki. Karşı atağa geç.
Gol atamıyoruz. Tsubasa tek başına oyunu yönetebiliyor. Bu çok zor olacak. Aaaa! Ben Genzo Wakabayashi. Beni küçümsemeyin.
Ha?
Ha?
Ah.
Hisset. Topu hisset. Topu hisset. Tsubasa.
Hadi Ishizaki.
Ishizaki o zamanlarda bile oynadığımız her maçta
Tamam.
Göster kendini.
sakatlanıyordu.
Evet, hadi bakalım. Ona yetişebilirim. Ona yetişebilirim. Yetişeceğim.
Yeterince hızlı değilsin.
Aa, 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 hayır. Aa, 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 aa.
Aa, kaptan.
Ishizaki.
Hey, sen iyi misin?
Ne? E, e, meraklanmayın canım. E, bu benim için hiçbir şey değil, tamam mı?
Heh.
Evet. Lanet olsun. Neden sakatlandım ki? Ha? Tsubasa'nın pasını karşılamak üzereydim tam da. Ah, bu oyunu kurtarabilirdik. Bu oyunu alabilirdik. Diğerlerinin onu pası kullanması çok zor. Kahretsin. Suitetsu'yu yenmek istiyorum ben. Onu yenmek istiyorum. İlk defa olsun.
Ishizaki.
Ha? Ne? Ha? Ha?
Uzun zamandır görüşmüyorduk çocuklar. Beni de alın. Ben de top oynamak istiyorum.
Misaki!
Hadi oynayalım çocuklar.
Tamam oynayalım Misaki.
Hadi, hadi oynayalım. Hadi.
O geri döndü. Yine bizimle oynuyor. Hadi.
Misaki, geri döndüğün için çok mutluyum.
M- Misaki mi?
Merhaba, seni gördüğüme sevindim.
Ben de öyle.
Al bakalım.
Vay canına. Misaki ile sanki yıllardır beraber oynuyormuşuz gibi hissediyorum. Bu çok güzel.
Tamam, hazır mısın?
Ne? Tamam.
İyi pas. Mükemmel zamanlama.
Tamam. Hadi görelim bakalım.
Misaki bana futbolda oyun birliğinin ne kadar önemli olduğu gerçeğini gösterdi.
Ne? A- Diğer tarafımı.
Aa!